Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki çarpı iki nasıl çözülür bunu öğreneceğiz. Ee, ilk önce, ilk, ilk önce iki çarpı iki ne onu bilelim. Yani zaten çoğumuz biliyordur yani videoyu görünce anlarsınız. iki çarpı iki yani e, iki şöyle, yani ben de pek bilmiyorum ama iki çarpı iki deniyor. Hatta buna dört denebilirmiş. Yani dört tane şey var. Yani ben de pek niye iki çarpı iki deniyor anlamıyorum. Yani neyine göre hesaplamış onu bilmiyorum. Ancak bugün sizlerle birlikte iki çarpı ikiyi öğreneceğiz. İsterseniz şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar şimdi öncelikle yapmanız gerekenler bir tane nokta belirlemek. Ben yani bir tane beyaz, ben, genelde herkes beyazdan başlar. Ben de beyazdan başlıyorum. Rastgele beyaz seçecek. Mesela ben e, bunu seçeceğim. Ya da yok. En çok hangisi olmuş? Yani mesela böyle tamam olabilir de. Ona göre siz bakıyorsunuz anlıyorsunuz. Mesela burada iki tanesi olmuş. Sizde olmayabilir. Bunları ben de olmasını istemiyorum. Bunu böyle karıştıracağım. Şimdi başlayalım abi. Yani bir tane nokta. Ben bunu seçiyorum. Sonra yapmanız gereken buraya aynı renk getirmek. Buraya da aynı renk getirmek. Yani hangisi? Buraya da kırmızıyı getireceğiz mesela. Şimdi mavi olan bir tane bakıyorum ve yapmanız gereken beyaz mavi. Beyaz mavi hangisi? Beyaz mavi. Bu olmuş mesela. Bunu bunun altına getiriyoruz. Ve şu, şu üstteki ve yaz, orada yazan algoritmayı uyguluyoruz. Algoritma uyguladıktan sonra bu yerine geçiyor. Sonra başka renk arıyoruz. Buraya, şimdi buradan devam edelim. Beyaz var. Buraya da beyaz gelecek ve buraya kırmızı alacak. Hangisinde var? Bunda var mı? Beyaz, turuncu, beyaz, yeşil. Bunda yok. Beyaz, yeşil, beyaz, tur-, kırmızı. Ha, bunda var. Bunu da koymak istediğimiz yerin altına getiriyoruz. Ve algoritmayı yeniden uyguluyoruz. Ondan sonra bu da yerine geliyor. Sonra da sonuncuyu buluyoruz. Onu da altına getiriyoruz ve bu da algoritmayı uyguluyoruz. Ve bu sayede ilk katman kolayca bitmiş oluyor. Yani bir yandan üç çarpı üç gibi. Onu da videosunu yapmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sonra buraya geliyoruz. Böyle bir yer karşılıyor bize. Ee, ilk öncelikle burada yapmamız gereken tabii burada olabilir. Tamam da olabilir sizde. Hatta skip denen bir şey var. Bunların tamam yani küp burada çözülüyor aslında. Sizde olmayabilir. Olmadıysa zaten yapın. Şu olmamışı sağ elinize alıyorsunuz. Ve sonra yapmaya başlıyorsunuz. Algoritma yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi abi bak şöyle bir şey daha var. Yaptıktan sonra hemen böyle atlamayın. Böyle iki kere döndürün ki buradan devam ettiğiniz bilinsin. Yoksa küp çözülmez. Algoritmamızı yeniden uyguluyoruz. Sonra abi burada en güzel güven. Abi şimdi burada üstten iki tane olacak. Olmayabilir. Onu da anlatacağım. Ve iki tane sonra bu iki tanesini buraya getireceksiniz ve bunu birleştireceksiniz. Sonra bunu solunuza alıp yukarıda yazan algoritmayı bulacaksınız.
Ve bundan sonra küp bitiyor. Ancak tabii ee, garip bozulmuş da olabilir. Yani bundan değil, hemen diğer şeyi de göstereceğim. Her halükarda oluyor abi. Abi olmamış halini de anlatacağım. Bir dakika beklemenizi isteyeceğim. Hemen geliyorum yapıp. Evet, bir de böyle bir durum var. Şimdi hiçbir şekilde olmuyor. Yapmanız gereken öylesine rastgele bir yerden alıp algoritmamızı yeniden uygulamak. Ve bunu yapınca aynı şey geliyor. Sonra yine bunu sol elinize alıyorsunuz ve algoritmamızı yeniden uyguluyoruz. Ve zaten küp eninde sonunda bitiyor. Ee, anlamayanlar için tekrar anlatacağım. Ee, ama siz şu an yaptıysanız ve anladıysanız videodan çıkabilirsiniz ama anlamayanlar için bir daha yapacağım. Şimdi abi yine hemen gibi bakıyoruz. Bir tane yer seçiyoruz. Sonra kır, ben beyaz kırmızı yaptım. Beyaz kırmızı burada. Ancak tamam, ben bunu nasıl yapacağım? İndireceğim. Sol yapacağım. Kaldıracağım. Yani kaldırmak zorunda değilsiniz. Direkt böyle yapıp sonra ben bunu bunun altına getireceğim. Ve algoritmamızı yeniden uygulayacağım. Diğerlerinden de aynı şekilde yapacağız. Ben bir kere altına koyup yapacağız. Tabii ben böyle yapıyorum ama siz böyle yapın. Yani bunun üstü tutun. Sonra ters döneceğiz. Olmamış da olabilir. Hemen böyle algoritmamızı uyguluyoruz. Eğer bakın olmamış, e, olmamış rastgele alıyoruz ve algoritmamızı uyguluyoruz. Sonra olmuş olacak sonra bir tane. Bunu hemen eşleştiriyoruz. Sol elimizi alıyoruz ve algoritmamızı uyguluyoruz. Ve küp bitiyor. Anlamamışlar için bir daha yaptım. Ee, geçen güzel bir video oldu benim için. Ee, böyle daha çok video gelmesi için üç çarpı üç, dört çarpı dört, Megamix gibi video anlatımları da getireceğim. Ancak eğer ki bunların gelmesini istiyorsanız e, abone olup tabii ki de like atmalısınız ve yorumlara istediğinizi yazmalısınız. O zaman görüşürüz. Bay bay.